Arka tarafa doğru ilerleyin.
Bildiğiniz gibi Mersin genelinde C N G'li otobüslerimiz vatandaşlarımıza hizmet vermektedir. Bu C N G'li otobüslerin yakıt ikmali için de gerekli olan doğalgazın sağlanması gerekiyordu. Bunun için de Başkanımız Vahap Seçer öncülüğünde akılcı bir çözüm üreterek kendi doğalgaz istasyonumuzu kurduk. Ağustos iki bin yirmi bir yılından itibaren doğalgaz istasyonumuz kısmen faaliyete girmişti. Bu yılın ilk üç ayında doğalgaz istasyonumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Tamamen mo-, modern altyapıyla kurulmuş olan tesisimizde dört tane otobüsümüz aynı anda dört tane pompadan doldurulmakta ve on beş dakika gibi kısa bir süre içerisinde ikmali gerçekleşmekte olup seferlerine devam etmektedirler. Doğalgaz istasyonumuz sayesinde üçte bir oranında daha tasarruflu yakıt kullanmaktayız. Öte yandan C N G'li otobüsler ile motorin yakıtlı otobüslere oranla bir yılda kırk üç milyon tasarruf sağlamayı hedefliyoruz.